Şimdi biz hala Ocaktayız adlı şiirini okumak üzere Atakan Kılıç arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Tanırsınız bizi aslında. Biraz hafızanızı zorlarsanız tanırsınız. Siz hep soru soran kısmındaydınız. Bizse sorgulanan çocuklardık. Hani okul bahçelerinden toplamıştınız. Elimizdeki tesbihe, yüzümüzdeki bıyığa kızmıştınız. Hani bizim tırnaklarımız yoktu, hatırladınız mı? Uzun soğuk işkence gecelerinde bırakmıştık onları. Biz güldükçe vurdunuz hani. Kesinlikle hatırlayacaksınız. Bir gün aniden gelmiştiniz. Kitaplarımı yırtmıştınız. Annemin gözü önünde dipçik indirmiştiniz çeneme. Ben, ben Demirci Mehmet'in oğluyum. Anlatılmayacak zorluklarla kazanmıştım sınavı. Evden anamın yüzüne bakmadan ayrılmıştım. Umutlarım vardı cebimde. Biraz da babamdan aldığım harçlık. Vatan sevgisi vardı yüreğimizde. Yurtlarda can kardeşlerimiz vardı. Altlı üstü ranzalarda yatardık. Ve bir gün siz geldiniz. Biz sizden büyüğüz. Biz en büyüğüz dediniz. Tövbe haşa. Sonra gözlerimizi bağladınız. İlk yumruğu orada attınız işte. Sonra şöyle dediniz. Kim dediniz? Söyle, anlat dediniz. Tanımıyoruz dedik, tanımıyoruz dedik, vurdunuz. Biz sustuk, siz yine vurdunuz. Bakın düşünün, mutlaka tanıyacaksınız. Biz adam satmayanlardandık, hatırladınız mı? Bir dal sigara için isim vermeyenlerdendik. Vurma diye yalvarmayanlardandık. Aslında siz bize hiç inanmadınız biliyorum ama ben yine de anlatayım. Bizler iyi çocuklardık, ocaklıydık. Temiz yüzlerimiz vardı, bir de ince hilal bıyıklarımız. Simit yer, çay içerdik, üstüne bir dal sigara. Yeminimiz vardı, bayrağa, Kur'an'a, vatana yeminimiz vardı. Sevdalandığımız da olmuştu tabii ama söyleyemedik. İçimizde bir yerlerde tıkanıp kaldılar. Gönül yaralarımız oldular. Bakın biz annelerimize sarılamadık. Babalarımıza yaklaşamazdık bile. Onlar başka bir yüceydi gözümüzde. Böyle kollarını açsa da sarılsa derdik ama ne onlar açtı ne de biz sarıldık. Ve aslında biz en çok babalarımızı severdik. Nisan yağmurlarına aşıktık. Ama siz geldiniz bize Eylüllere damlara tıktınız. Hasret bıraktınız Nisan yağmurlarına. Bizi sizler müebbet sonbaharlara mahkum ettiniz. Oysa biz en çok ilkbaharı severdik. Biliyorum çok konuştum ama yine hatırlamadınız. Çünkü sizler hatırlamaya bile yüzü olmayanlarsınız. Bizler mi? Bizler hala ocaklıyız.
Korkularım korkup kaçsın, cesaretim yol açsın. Korkularım korkup kaçsın, cesaretim yol açsın. Kanat vurup deli gönlüm vuslata uçsun. Kanat vurup deli gönlüm vuslata uçsun. Gözlerin elaya çalar başım bela. Gözlerin elaya çalar başım bela. Aynı ateşte yanmış, rüzgarda üşümüşüz. Biz ayrı dünyalarda bir aşkı yaşamışız. Aynı ateşte yanmış, rüzgarda üşümüşüz. Biz ayrı dünyalarda bir aşkı yaşamışız. Faşistlermiş eşin dostun akraban, İtin biri diyormuş baban. Kimse anlamadı bizi, bilmediler öykümüzü. Düşman gibi, hain gibi kırdılar gönlümüzü.